Evet çocuklar, bir matematik sorusu. Aşağıdaki zihinden yapılan bir iki videoda bundan bahsettik. Aşağıdaki zihinden yapılan işlemlerden hangisi de yanlışlık yapılmıştır? Bakalım A şıkkından başlayalım. 546'yı öncelikli olarak 5 ile buradaki 500 ile 200'ü toplamış 700. 40 ile 30'u toplamış 70. 2 ile 8'i toplamış 8, 78. Bu da zihinden yapılan bir işlem. Bunu daha önce de anlattım. Bir daha da anlatmış olayım. Şimdi buradaki 100 ile 700'ü toplamış 800. 7 ile 70 ile 10'u toplamış 80 ve 5 ile 4'ü toplamış 9 ve toplamış 700, 889. C şıkkına geldik. 900 ile 400'ü çıkarırsan 500. 60'tan 10'u çıkarırsan 10. 60'tan 50'yi çıkarırsan 10. 7'den 2'yi çıkarırsan 5. Bunların aralarında toplam olmak zorunda. Toplasaydı 515 bulacaktı. Yani 967'den şöyle sıfırlayalım isterseniz. 967'den 452'yi çıkarıyoruz. Bakın aynı mantık. 7'den 2 çıktı 5. 6'dan 5 çıktı 1. 9'dan 4 çıktı 5. 515 olması gerekiyordu. 485. Çünkü buraya yapması gereken şey toplama işareti koymasıydı. Çünkü kalanları işlem sonucunu bulabilmesi için kalanların toplanması gerekiyordu. Bu seçeneğimizde hata var arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Zihinden yapılan işlemlerin çıkarma işleminde.